Dem Derneği olarak Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı desteğiyle Türkiye'de yaşayan işitme engelli ve sağır bireylerin pandemi sürecinde yaşadıkları sorunları keşfetmek üzere sekiz Eylül iki bin yirmi ve yirmi dört Eylül iki bin yirmi tarihleri arasında altı buluşmadan oluşan bir çalıştay serisi gerçekleştirdik. Koordinasyon kolaylığı için hedef kitlelere yönelik düzenlediğimiz her biri iki saat süren altı çalıştayda sırasıyla sağlık çalışanlarıyla, alanda çalışan sivil toplum örgütü temsilcileriyle, işitme engelli ve sağır bireylerin yakınlarıyla, üniversite öğrencileriyle, eğitimcilerle ve farklı düzeyde işitme kaybı olan bireylerle bir araya geldik. Gerçekleştirdiğimiz buluşmalar sonrasında vardığımız ve değişimi için üzerine çalışılması gerektiğine inandığımız en önemli sonuç şu: Sağlık ve eğitim alanı başta olmak üzere sokakta, evde ve işte işitme engelli ve sağır bireyler ile birey özelindeki uygun iletişim yolu kullanılmadığı gibi uygun iletişim yolları bilinmiyor veya uygun iletişim yolu bulmak ve uygulamak için çaba sarf edilmiyor. Halbuki işitme kaybı olan bireyler heterojen bir gruptur. Sesleri duyabilmek için işitme cihazı kullanabilir, implant kullanabilir veya herhangi bir cihazdan faydalanmıyor olabilirler. Herhangi bir cihaz kullanıyor olmaları, sesleri her zaman ve her ortamda net duydukları ve tam anladıkları anlamına gelmiyor olabilir. Yani duymayı işitme kaybı olmayan bireyler gibi tecrübe etmiyorlar. Kimi zaman yazıyla, kimi zaman dudak okuma ile iletişimlerini desteklemeleri daha rahat ve kolay da olabiliyor. Bazen ise sadece işaret dili kullanıyorlar veya iletişim sırasında işaret dilinden destek alabiliyorlar. Kısacası işitme kaybı olan bireyler farklı seviyelerde Türkçe konuşma, duyma ve işaret dili kullanma kabiliyetine sahip olabilir. Bu farklılıkların farkındalığının olmaması ve iletişimin farklı yollarının bilinmemesi, pandemi sürecinde her alanda tüm işitme kaybı olan bireyler için ortaya çıkan temel mesele. Farklı iletişim yolları kullansalar da ve farklı ihtiyaçları olsa da işitme engelli ve sağır bireylerin pandemi sürecindeki diğer bir ortak meseleleri ise maskeli ve çevrim içi hayat. Türk İşaret Dili ana dili olan veya birinci dil olarak bu dili kullanmayı seçen bireylerin pandemi sürecine özel olmamakla birlikte pandemi sürecinde önemi daha da anlaşılan meselesi tercüman eksikliği.
Gerçekleştirdiğimiz çalıştaylarda gündeme gelen meseleleri evde, sokakta ve işte olarak üç kategoriye ayırdık. Aşağıdaki şemada kategorilerle bağdaştırılmış olarak yer alan meselelerde ayrıca bazı etiketler göreceksiniz. Sağlık, eğitim ve diğer etiketlerinden birini, sağır birey, destekli Türkçe iletişim kuran işitme kayıplı birey, Türkçe iletişim kurabilen işitme kayıplı birey etiketlerinden en az birini.